Bugün müzik oyunlarımı oynayacağız. Hepsinden bir tür oynayacağım. Şimdi bundan başlayacağız. Tablo bu. Evet, şimdi reklam geldi arkadaşlar, bekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ben de gene şarkım çıkacak değil mi? Evet. Son ses yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben tableti bıraktım. otuz üçe kadar gitmiş. Tekrar oynayacağım sizin için. Devam ediyoruz. Tekrar tıklayalım. Artık başlayalım değil mi yani arkadaşlar? Tabletime inanın ki son ses açtım. Şu anda evde ses fırlıyor arkadaşlar. Gidiyoruz. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz dört. Bence otuz, ya yüzü geçeyim ya. Yüzü geçmek istiyorum. Yüzü geçeyim. Yani bence geçeceğim de. Geçiyoruz. Geçtik. Yani otuzda kalmak istemezsiniz herhalde yani arkadaşlar. Oo arkadaşlar. Göremedim. Neyse. Diğerlerine geçelim. Bu arada benim tabletim e, çok güzel. Ben memnunum. Fotoğraflarım falan da var. Bunu hatta ilk başta ben sarılmıştım. Anne bu benim olacak diye. Yani daha kötüleri de var ama bu gerçekten Huawei galiba. Ay Huawei diyorum. Samsung gene. Ama çok güzel arkadaşlar. Ben size gerçekten bunu söylüyorum. Ve almanızı da söylüyorum. Kamerası kamerası. Bunu deneyeceğim. Bu ne sizce? Bunu çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Ses çıkmıyor. Bu da araba şekli gibi bir şey yani. Bunu deli gibi niye indirdim onu da kendimi bilmiyorum. Oynuyorum yani. Öyle internetsiz bir de. Bu arada kanalıma like Unutmayın arkadaşlar. Bu video on like istiyorum. Şu anda bitene kadar giderim galiba. Bu arada hızlanıyor da gittikçe. Ama bu kadar. Bir de büyük ekrandan oynar zor oluyor. Gerçekten zor oluyor. Yatıda daha zor, emin olun. İşte bitti arkadaşlar. Bunu da tamamladık. İki oyun dedik arkadaşlar. üç dakika geçmiş. Aa, reklam geldi arkadaşlar. Oyuna bile girmedim daha. Tablette son çıktı galiba. Ee, şimdi bunu oynadık. Ee, işte şunu da oynatmıştım. Bundan tek şarkı dinliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim tek. Saniyemizin öyle boş boşuna harcamayalım. Tek bir oyunumuz kaldı. Onu da yapalım ve işte bitiyor. Arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Böyle dönebiliyor. Bu oyunun e, şey şu arkadaşlar. Şuradaki pelininin e, rengini değiştireceğiz. Eğer başka renkleri dersek yanıyoruz. Oyun e, şey bu. Oynama yeri. Buraya da giriyoruz. Ve renk değiştiriyoruz. Ve hep çıkmıyor. Hem de istediğinizde yapamıyorsunuz. yüz yirmi sekiz, yüz kırk ikiye çıktı. iki yüzü geçiyoruz ve geçtik. dokuz yüz olacağız galiba. On, bine aldık, bine aldık, bini geçtik. Bir şekilde yapmam lazım. Ay, yanıyorduk arkadaşlar. Yanmamalıyım, yanmamalıyım, yanmamalıyım. Bayağı puan olduk arkadaşlar, böyle olmamıştım. Siz artık oldu herhalde. beş yüz aldık. beş yüz kazandık. beş yüz bin oldu galiba. Mükemmel oyun bana ikide bir arkadaşlar ya. İyi mükemmel, iyi mükemmel ya. Orada gittik biz galiba. Şarkı bitti. Galiba böyle gideceğiz biz arkadaşlar. Oyun bitti. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.